Efendim sıcak bir gelişme var. Son dakika bilgisi olarak da ekranlarınızın en altında o kayan satırda da paylaşıyoruz. Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz ofisinde bıçaklı saldırıya uğradı ve Yılmaz'ın hastaneye kaldırıldığı bilgisi var. Son durumu CNN Türk muhabiri Melike Görür'den alacağız. Melike telefon attığımızda nedir detaylar Melike?
Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz ofisinde bıçaklı saldırıya uğradı. Atatürk Bulvarı'nda bulunan genel merkezine gelen 35 yaşlarındaki bir kişi Yılmaz'a saldırı gerçekleştirdi. Alt katta ofisi bulunan Ensar Öğüt'e partililer saldırgana müdahale etti. Öztürk Yılmaz sonrasında Ankara'da özel bir hastaneye kaldırıldı. Şu an için durumunun iyi olduğunu, yaralı bir şekilde hastaneye kaldırıldığı bilgisi mevcut. Öztürk Yılmaz siyaset yapıyordu CHP'de. Sonrasında ise istifa ederek yeni bir parti kurmuştu, Yenilik Partisi'ne ve bürokraside ilgileniyordu. Diplomasi de ilgileniyordu ve Öztürk Yılmaz Yenilik Partisi Genel Başkanı olarak kariyerini sürdürüyordu ve Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz ofisinde bıçaklı saldırıya uğradı. Tekrar edelim, Atatürk Bulvarı'nda bulunan genel merkeze gelen 35 yaşlarındaki bir kişi yaptı bu saldırıyı ve alt katta ofisi bulunan partililer de saldırgana müdahale etti. Öztürk Yılmaz'ın durumu şu anda iyi, sadece yaralandı, hafif yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Özel bir hastanede şu an için tedavisi sürüyor. Ancak durumunun iyi olduğu bilgisine ulaşıldı.